Arkadaşlar merhaba. Yeni bir uygulamayı size tanıtmak istiyorum. Mono. Sağ tarafta gördük ve şu anda tıkladık. Mono uygulamasında günlük haberleri görüyorsunuz. Günlük haberlerde detaylara tıklıyorsunuz. Burası okuyorsunuz. Şurada yukarıda bir süre geçiyor. O süreyi tamamladıktan sonra size bir çift para veriyor. En yukarıda kumbaram var. 1420 mono puan gözüküyor şu anda mesela. Orada bir puan yükleniyor. 10.000 puana geldikten sonra 10.000 puan da 10 TL oluyor. Bunu direkt bankanıza gönderebiliyorsunuz. Size bir internet, burada YouTube'un alt tarafında bir referans kodu bırakacağım. O referans koduyla kayıt olabiliyorsunuz. Referans kodunda şöyle bir şey var. Her getirdiğiniz yeni üye için 2000 çift para veriyor. Bu da 2 TL denk geliyor. Her yeni getirdiğiniz kişiden böyle böyle para alabiliyorsunuz. 5 getirip bir deneyebilirsiniz istiyorsanız. Hesabını da burada. Buradaki bilgileri doldurmanız gerekiyor. Cep telefonu, mail adresi, kullanıcı bilgilerim, anket bilgilerim. Bunları doldurmamız gerekiyor. Burada Diyolle diye bir şey var. İsterseniz Diolle'ye katılabiliyorsunuz. İzinlerim hepsine izin verebilirsiniz. Bütün hepsinin haberlerini görebilirsiniz. Burada kumbaram var.